Merhabalar arkadaşlar. Bugün dersimizde temel dosya ve klasör işlemlerini öğreneceğiz. Klasörler dosyalarımızı düzen içinde tutmak için kullandığımız, dosyaları kategorize etmek için kullandığımız birimlerdir. Masa üstümde eğer ben yeni bir klasör oluşturmak istiyorsam öncelikle bilmem gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Benim hep derslerde söylediğim, biz bilgisayar kullanırken öncelikle fare imlecinin bize ne anlatmak istediğini çok iyi anlamamız gerekiyor. Ekranda gördüğümüz faremin imleci ok şeklindeyken arkadaşlar ben temel işte tıklama, sağ tıklama, çift tıklama, sürükleme gibi işlemler yapabileceğim anlamına geliyor. Dolayısıyla yeni klasör oluştururken de bu fare imlecimle benim sağ tıklama işlemini gerçekleştirmem gerekecek. Sağ tıkladığım zaman dikkat etmem gereken nokta, yeni bir klasör oluşturmak demek arkadaşlar. Ekranda olmayan bir öğe oluşturmak demek. Olmayan bir klasör oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla olmayan bir klasörü eklemek, oluşturabilmek için mutlaka ekranınızın boş bir alanında, yani masaüstünüzün boş bir alanında sağ tıklama işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar karşınıza gelen seçeneklerden bakın ne demiştik? Yeni klasör oluşturacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla burada bakın bizim yeni komutumuz var. Yeni komutunun üzerine geldiğinde daha önce de bakın bu menüleri göstermiştik. Yana doğru açılan bir ok işareti görüyorsunuz. Bu ok işaretini dümdüz takip ettiğinizde yeni komutunun üzerinden yan tarafa geldiğiniz zaman karşınıza gelen seçeneklerden klasör seçeneğini bir kere tıklayıp komutumuzu aslında onaylamış oluyoruz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar her zaman sol tıklama işlemi gerçekleştiriliyor. Yani bir nevi orada verilen komutu onaylamış oluyorsunuz. İlk defa klasör oluşturduğumuzda bu klasörün ismi yeni klasör olarak bilgisayarımız tarafından veriliyor ve bakın ismi seçili halde karşıma çıkıyor. Yani bu klasöre verdiğiniz ismi değiştirebilirsiniz mesajı veriyor bize arkadaşlar. Klasörümüze bu şekilde yeni klasör şeklinde bu isimleri bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde bir yerden sonra aradığınız klasörleri, dosyaları bulamamaya başlıyoruz. Mutlaka klasörlerimize anlamlı bir isim vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bu gibi durumlarda birçok kişinin yaptığı yanlış bir alışkanlık var. Burada bakın bu klasörün ismi seçili geldiği zaman arkadaşlar herhangi bir silme işlemi yapmadan direkt klavyenizden bir harfe bastığınızda zaten mevcut yazı silinecektir. Ben buna bakın kurs ismi veriyorum. Kurs ismi verdiğim zaman Bakın şurada imlecim hala yanıp sönmeye devam ediyor. Yani bu metin yazmaya, buradaki imlecimin şekli arkadaşlar, imleçle iletişim kurmaya devam ediyoruz dedik ya. İmlecimin şekli bana metin yazmaya devam edebilirsin mesajı veriyor. Dolayısıyla benim burada klasör ismini onaylamam gerekecek arkadaşlar. Klasör isimlerini onaylamak için iki yol izliyoruz. Klavye tuşlarından da yapabiliyoruz bunu ama daha sonra klavye tuşlarını anlatacağım zaman değineceğim. Şimdilik burada onaylamak için arkadaşlar faremizin sol tuşuyla ekranın boş bir kısmına bir kere tıkladığımız anda bakın gördüğünüz gibi klasörümüze verdiğimiz o yeni isim onaylanmış olacaktır. Eğer klasörümüze verdiğimiz bu isimden memnun değilsek bunu sonradan tekrardan değiştirebileceğiz. Şimdi ona gelmeden önce klasörümüzü nasıl açabiliriz ondan bahsedelim. Şu an yeni bir klasör ekledik. Bu klasörleri faremizin sol tuşuyla çift tıklayarak arkadaşlar açabiliyoruz. Daha önce bilgisayarda pencere yapısından bahsetmiştik. Şimdi oralara girmeyeceğim. Ben bunu kapatıyorum. Sağ üst taraftan çarpı komutuna tıklayarak. Klasörleri veya dosyaları açmanın bir yöntemi daha var arkadaşlar. Bunun için klavye tuşlarından faydalanacağız. Öncelikle bakın faremin sol tuşu yardımıyla klasörümü seçiyordum. Tek tıklama seçmek anlamına geliyordu. Klavyemde yer alan Enter tuşu, bakın Enter tuşu giriş ve onay tuşu manasına gelir arkadaşlar. Klasörlerimizi açmak, programlarımızı çalıştırmak için bu Enter tuşunu da kullanabiliyoruz. Daha sonra tekrardan arkadaşlar çarpıya basıp kapatacağım bakın. Çarpıya bastım ve kapattım. Daha sonra açma işleminden sonra arkadaşlar gelelim klasörlerimizi nasıl silebiliriz? Sırasıyla gidelim. Klasörlerimizi silmek için yine sağ tıklama işleminden faydalanıyorum. Daha önce hani olmayan bir şey oluştururken ekranın boş bir kısmında sağ tıklamamız gerektiğini söylemiştik. Ama bu sefer bakın olan bir klasörün üzerinde işlem yapmak istiyorum. Dolayısıyla tam klasörümün üzerinde bakın simgesinin üzerinde sağ tıklıyorum. Hemen bakıyorum buradan. Sağ tıklama işlemini yaptıktan sonra bakın alta doğru indiğimde sil komutunu göreceğim. Bu komuta tıkladığınızda arkadaşlar genellikle bilgisayarımız aslında bizi geri dönüşüm kutusuna göndermek istiyor musunuz şeklinde uyarır. Tabii ben ayarlardan o seçeneği kaldırmışım muhtemelen. Uyarmadan direkt sildiğimiz öğeyi geri dönüşüm kutusuna gönderdi arkadaşlar. Şimdi geri dönüşüm kutusundan Bakın burada geri dönüşüm kutusunun içerisini dolu bir şekilde görüyorum. Çift tıklayarak geri dönüşüm kutumu açıyorum. Geri dönüşüm kutusuna girdiğinizde bakın sildiğiniz öğeyi görebiliyorsunuz. Daha önce sildiğiniz öğeler varsa onları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sildiğiniz öğeyi tekrardan geri getirmek isterseniz yapacağınız bazı işlemler var. Öncelikle mevcut öğenin yine üzerinde bakın tam üstünde, hani öğenin üzerinde bir değişiklik yapmak istiyorsak demiştik ya. Tam bu öğenin üzerinde sağ tıkladığımızda arkadaşlar karşımıza çeşitli komutlar geliyor. İşte geri yükle, kes, sil ve özellikler şeklinde. Buradan da sil derseniz arkadaşlar geri dönüşümden sildiğiniz öğe bir daha kurtarılamaz bir şekilde bilgisayarınızdan kaldırılacaktır. O yüzden geri dönüşüm kutusundan silmeden önce mutlaka iki kere düşünmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle buradan geri yükle dediğinizde geri dönüşüm kutusuna attığınız öğe daha önce silmiş olduğunuz eski konumuna geri yüklenir arkadaşlar. Yani masa üstüne. Biz burada masa üstünden sildiğimiz için masa üstüne geri yüklenecektir. Veya burada yapabileceğimiz başka bir işlem yukarıdaki menüleri de kullanarak yapabiliriz. Bakın mevcut klasörünüzü seçtiğinizde arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Seçili öğeleri geri yükle yazıyor ve pasif durumda, bunu gri renginden anlayabiliyorum. Kurs klasörünü seçtiğinizde bakın o seçeneğin de aktif olduğunu görebiliyorum. Bilgisayarda eğer bir komut pasifse arkadaşlar mutlaka orada eksik bir seçim veya hani onu göstermemişsinizdir. Farenin sol tuşu yardımıyla seçmeniz gerekiyor demektir. Bakın seçtiğiniz anda yukarıda o öğenin tekrar aktif duruma geldiğini göreceksiniz. Buradan seçili öğeleri geri yükle diyerek de yine aynı az önceki gibi bunu geri kurtarabiliyorum arkadaşlar. Veya burada birden çok dosya klasörünüz olabilir. İşte 10 adet olduğunu düşünelim. Tüm öğeleri geri yükle dediğinizde kaç tane öğe varsa geri yüklenecektir arkadaşlar. Evet, biz burada seçili öğeleri geri yükle veya tam üzerinde sağ tıklayarak geri yükle komutunu kullanarak arkadaşlar tekrar kurtaralım bakalım. Geri yükle komutuna tıkladım bakın geri dönüşüm kutusundan kurtarmış oldum. Peki bunu nasıl göreceğim? Hemen bunu simge durumuna küçültüyorum. Geri dönüşüm kutusunu şöyle görev çubuğu üzerinde alta aldım arkadaşlar. Bakın burada tabi yeri birebir aynı bıraktığım yerde olmak zorunda değil. Düzenli bir şekilde koyuyor. Bakın kurs klasörüm tekrar masa üstüne geldi ve kurtarılmış oldu arkadaşlar. Eğer siz geri dönüşüm kutusu üzerinde şöyle gösterelim tekrardan geri dönüşüm kutusunu açarak alt tarafta simge durumundan tekrar tıklıyorum bakın.
Ekrana getirdim. Geri dönüşüm kutusunu boşalt deseydik arkadaşlar, aynı silme gibi burada geri dönüşüm kutusu içinde kaç tane dosyam, kaç tane klasörüm varsa hepsini birden silecekti ve bir daha geri kurtarılamaz bir şekilde bilgisayarımdan bunlar kaldırılacaktı arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi buralardan bu işlemleri yaparken iki kere düşünmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geri dönüşüm kutusunu da sağ taraftan çarpıya basarak kapatalım. Artık burayla işimiz kalmadı. Mevcut klasörümüz üzerinde işlemler yapmaya devam edelim. Klasörümüzün üzerinde sağ tıklıyorum arkadaşlar. Bakın tekrardan bakıyorum. Az önce silme işlemini gerçekleştirdik. Dediğim gibi klasörümüzün ismini değiştirmek istersek buradan bu sefer yeniden adlandır komutuna tıklayabiliyoruz. Yeniden adlandıra tıkladım. Burada klasörümün ismine atıyorum. Bilgisayar ismini veriyorum. Bilgisayar kursu diyelim ya da bilgisayar kursu ismini veriyorum. Bu ismi verdikten sonra onaylamak için farenin sol tuşuyla boş bir alana tıklayabiliriz demiştik. Bir de bunun klavye tuşlarıyla yapılabileceğini söylemiştik. Şimdi de klavyeden Enter tuşuna basarak arkadaşlar klasöre isim verme işlemini onaylamış oluyorum. Enter tuşunun ikinci bir görevi de arkadaşlar, seçili bir öğe seçili ise eğer Enter tuşuna bastığınızda onu açar, onu çalıştırır. Yani ben burada bakın şöyle boş bir alana tıklayayım tekrardan. Bakın bilgisayar kursu klasörünü seçtiğimde klavyemden Enter tuşuna bastığımda ne yapıyordum? Onu çalıştırmış oluyordu. Bu da Enter'ın ikinci bir göreviydi. Tekrar çarpıya basıp kapatıyorum. Evet, klasör ismimizi de değiştirmeyi öğrendikten sonra size bir de klasör ismini değiştirmekle alakalı daha pratik bir yol göstereyim. Genellikle benim hani en çok kullandığım yöntem budur. Ama yeni başlayan bilgisayarı ilk defa kullanmaya başlayanlar biraz zorlanabilir. Zamanla alıştığında onlar da kullanabilecek. Öncelikle arkadaşlar bakın klasörümüzü ilk etapta seçiyoruz. Herhangi bir yerine basarak seçebilirsiniz. Burası önemli değil. Bakın seçtim. Seçili olduğu zaman etrafı mavi bir şekilde böyle çerçeve içine alınmış bir şekilde karşıma geliyordu. İkinci tıklama adımında arkadaşlar sadece yazılı alanı tıklıyorsunuz. Yani bilgisayar kursu yazısının tam üstüne tıklıyorsunuz. Bu tıklamayı bakın bir kere gerçekleştirdiğiniz anda klasörüme yeniden isim verme şansım oluyor arkadaşlar. Yeniden ismini değiştirebiliyorum. Burada tekrar mesela ismini kurs şeklinde değiştirelim ve boş bir alana tıklayarak verdiğimiz ismi onaylayalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Klasörlerin özelliklerine bakmak istediğimizde yine klasörün üstünde sağ tıklıyoruz. En alttaki özellikler komutunu tıklayarak klasörle ilgili çeşitli bilgilere buradan ulaşıyoruz. Bunlarla ilgili daha sonra zaten bilgiler sizlere vereceğim. Şimdilik bunu kapatıyorum.
Kurs klasörümü tekrardan arkadaşlar şöyle çift tıklayarak açıyorum. Klasörler içerisinde de klasörler oluşturabilirsiniz bakın. İllaki masaüstü ekranımızda oluşturmak zorunda değiliz arkadaşlar. Yalnız bilmemiz gereken nokta, klasör içerisinde bir klasör oluşturmak istiyorsanız mutlaka ekranın boş bir alanında yine aynı masa üstünde olduğu gibi boş bir alanda sağ tıklamanız gerekiyor. Burada tıklamanız gereken boş alan şurada gördüğünüz fare işaretçimi gezdirdiğim içerik alanıdır arkadaşlar. Bakın tam bu içerik alanında boş bir yerde sağ tıkladığımda yine yeni komutu, bakın yeni komutun üzerinde takip ederek daha sonra yukarı çıkıyorum ve klasör komutuna tıklıyorum. Burada buna da bir isim verelim. Mesela Umut ismini veriyorum. Daha sonra bu sefer Enter tuşuna basarak onaylayalım. Bakın klavyemden Enter tuşuna basarak verdiğim ismi onaylamış oluyorum arkadaşlar. Kısacası klasörler içerisinde de biz yeni klasörler oluşturabiliyoruz. Çarpıya basarak kapatalım. Bir de arkadaşlar dosya işlemlerinden bahsedelim. Tabii biz çeşitli işlemler yapabilmek, yazı yazabilmek için çeşitli dosyalar oluşturmamız da gerekecek. Ve bu dosyaları düzen içinde tutmak için de klasörleri kullanmamız gerekecek. Burada öncelikle biz kurslarımız kapsamında, derslerimiz kapsamında klavye tuşlarını genellikle öğreniyoruz. Dolayısıyla bir metin yazma aracına ihtiyacımız var. Bunun için ben genellikle kursiyerlerime en basit anlamda metin belgelerini kullanmalarını öneriyorum. Hem en basit dosyayı buradan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dosyalar üzerinde pratik yapmanızı da sağlar. Ve hem de klavye tuşları ile işlem yaparak işte klavye tuşlarını öğrenmenizi sağlayacaktır, denemenizi sağlayacaktır. Yine bakın aynı mantıkla olmayan bir şey oluşturacağım için arkadaşlar ne yapıyorum? Masaüstümün boş bir alanında sağ tıklıyorum. Daha sonra yine aynı klasör oluşturur gibi hiçbir farkı yok. Yeni komutu, bakın yeni komutu açıldıktan sonra sağa geliyorum ve aşağı inerek buradan arkadaşlar metin belgesi seçeneğini seçiyorum. Metin belgesi bilgisayarda en basit metin yazabileceğiniz, yazı yazabileceğiniz ücretsiz kurulu gelen bir programdır arkadaşlar. Bunun ismine de şöyle klavye tuşları diyelim. Klavye tuşları diyorum ve onaylıyorum. Herhangi bir yöntemle onaylayabilirim. Boş bir yere tıklayarak yazdığım dosya ismini arkadaşlar onaylamış oldum. Bakın dosyaların simgeleri açılan dosya türüne göre farklılık gösterebilir. Mesela burada bir metin belgesi açtığım için burada görüyorsunuz şöyle ekranda dosyanın simgesini ve çizgi çizgi metinler olan bir metin belgesi programı.
Mesela bir başka dosya oluşturalım arkadaşlar. Yine bilgisayarımızda hazır kurulu gelen programlardan zengin metin biçimi şeklinde bir metin belgesi oluşturalım. Yine bakın olmayan bir şey oluşturacağım için boş bir yerde sağ tıklıyorum. Bakın yine yeni komutu, açılan oku takip ediyorum ve burada arkadaşlar zengin metin biçimini tıklayacağım. Tabii benim bilgisayarımda zengin metin biçimini göremedim. Normalde bilgisayarlarda aslında olur. O zaman burada şey yapalım. Sizde zengin metin biçimi varsa arkadaşlar onu seçersiniz. Eğer bilgisayarınızda Word belgesi, çünkü genellikle bilgisayarlarda kurulu gelmez. Daha profesyonel bir programdır, lisanslı bir programdır. Ben burada Word belgesini seçeceğim. Sizler zengin metin belgesi varsa onu seçebilirsiniz. Tıkladım. Yine bakın yeni Microsoft Word belgesi şeklinde otomatik isimlendirme yapılıyor arkadaşlar. Burada yine bunun ismini değiştireceğim. Şöyle buna da bir isim verelim. Metin ya da şöyle diyelim, örnek metin. Örnek metin diyerek bir isim veriyorum. Yine onaylamak için Enter tuşunu kullanalım bu sefer. Hep aynı tuşlarla yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın oluşturduğunuz yeni belgenin, yeni dosyanın bu sefer simgesi oluşturulan programın özelliğine göre arkadaşlar biraz farklılık gösteriyor. Word belgesinin simgesini bu şekilde görüyorsunuz. Metin belgesinin şeklini bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bilgisayarda dosya ve klasörle ilgili yapabileceğimiz bazı işlemler bunlardı. Mesela bir de size şunu göstermek istiyorum. Kısa yollarla ilgili bilgisayarda bilgisayarın temel simgeleriyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bilgisayarımızın bakın temel bazı simgeleri, işte bilgisayar gibi, geri dönüşüm kutusu gibi, bunlar bilgisayarın bir nevi temel uygulamalarıdır arkadaşlar. Daha sonra bilgisayarımızın iki önemli öğesi klasörler ve dosyalardır. Bakın gene sarı renkli gördükleriniz klasör, dosyalarımızı düzen içinde tutmayı sağlar. Bir de bakın kendilerine has simgeleri olan bir programla oluşturulmuş öğeler ise dosyalardır arkadaşlar. Dosya ve klasörleri böyle çoklu seçim yapmak isterseniz farenizin sol tuşu yardımıyla sol tuşa basılı tutuyorum bakın arkadaşlar. Basılı tutarak bunları mavi renkli bir çerçeve içerisine alıyorum. Bu şekilde mesela 3 dosyayı veya daha çok dosyayı birden veya klasörü birden seçmemi sağlayacaktır.
Bir de en önemli öğelerden biri de arkadaşlar kısa yollardır. Kısa yollarda bakın genellikle masa üstünde bulunan programların kısa yolları olur. Bunları da şurada görünen arkadaşlar ok işaretlerinden anlayabilirsiniz. Bu ok işaretleri bu programın kısa yolu olduğunu, yani aslında dosyanın kendisinin bu değil, daha uzak bir konumda yer aldığını ve kısa yoldan masa üstünden erişebileceğimizi gösteriyor bu kısa yollar arkadaşlar. Evet, bilgisayarımızda temel dosya ve klasör işlemlerimiz bu şekildeydi. Sizlerin de mutlaka burada yaptığım işlemleri tekrar etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdilik iyi günler.